Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. 11. Sınıf Seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı dersi 2. Dönem 2. Yazılı sorularıyla karşınızdayız. Hem seçmeli olarak hem normal edebiyat olarak sorulabilecek bir sınav. Arkadaşlar boşluk doldurma sorularımız var, 45 puanlık. Konuyu rahatlıkla anlayabileceğiniz bir çalışma. Mülakat ve röportajla ilgili doğru yanlışlarımız var arkadaşlar. Tiyatro ile ilgili verilen yazar eser çalışmaları var. Tiyatro eser çalışması var. Anlatım bozuklukları ile ilgili bir sorumuz var. Cümlenin ögeleri ile ilgili sorumuz var. Ve noktalama işaretleri ile ilgili sorumuz var. Arkadaşlar notları açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Hemen başlayalım. Birinci soru, aşağıdaki boşlukları uygun ifadelerle tamamlayınız. 15 tane boşluğumuz var arkadaşlar. 3 puandan 45 puan ediyor. A. 27 Ekim 1914'te ilk resmi Türk tiyatrosu nokta nokta kurulmuştur. Arkadaşlar ilk resmi Türk tiyatrosu Darül Bedai'dir. B. Çağdaş Türk tiyatrosunun Batı tiyatrosu düzeyine getirilmesinde nokta noktanın büyük katkısı olmuştur. Bu sanatçımız Çağdaş Türk tiyatrosunun kurucusu kabul edilir. Arkadaşlar Çağdaş Türk tiyatromuzun kurucusu Muhsin Ertuğrul'dur. İyi bilinmesi gereken birisidir. C. Güngör Dilmen'in yazdığı nokta nokta adlı eser absürt tiyatronun önemli bir eseridir. Arkadaşlar absürt tiyatronun en önemli eseri Güngör Dilmen'in Canlı Maymun Lokantası adlı eseridir. D. Epik tiyatronun kurucusu Cumhuriyet dönemi sanatçısı nokta noktadır. Bu sanatçımız yazdığı nokta nokta adlı tiyatrosu ilk epik tiyatromuzdur. Arkadaşlar epik tiyatromuzun kurucusu Haldun Taner'dir. İlk epik tiyatromuz da Haldun Taner'in yazdığı Keşanlı Ali Destanı'dır. E. Cumhuriyet döneminde heceyle yazılan ilk tiyatro Yusuf Ziya Ortaç'ın nokta nokta adlı oyunudur. Arkadaşlar heceyle yazılan ilk tiyatro Yusuf Ziya Ortaç'ın Binnaz adlı oyunudur. F. Eleştiride hareket noktası nokta nokta ve nokta noktadır. Arkadaşlar eleştiride hareket noktası eser ve sanatçıdır. G. Bir kimsenin kendi eleştirisini yazarken ortaya koyduğu esere nokta nokta denir. Arkadaşlar buna öz eleştiri ya da otokritik diyoruz. H. Divan edebiyatındaki nokta nokta, halk edebiyatındaki nokta nokta, siyasi ve sosyal içeriğe sahip olduklarından eleştiri türünün birçok özelliğini yansıtır. Arkadaşlar divan edebiyatındaki hiciv, halk edebiyatındaki taşlama, siyasi ve sosyal içeriğe sahip olduklarından eleştiri türünün birçok özelliğini yansıtırlar.
İ. Namık Kemal'in Ziya Paşa'ya karşı yazdığı nokta nokta adlı eseri Türk Edebiyatı'na batılı anlamda ilk eleştiri kitabıdır. Arkadaşlar Ziya Paşa Harabat adlı bir eser yazmıştır. Namık Kemal de Harabat'a karşı Tahribi Harabat adlı eseri yazmıştır. Bu da Türk Edebiyatı'na batılı anlamda ilk eleştiri kitabıdır. J. Öznel eleştiriye nokta nokta eleştiri de denir. Arkadaşlar öznel eleştiriye izlenimci eleştiri de denir. Türk Edebiyatı'nda Nurullah Ataç izlenimci eleştirileriyle bilinir. K. Nokta nokta Diyorlar ki adlı eseriyle Türk Edebiyatı'ndan mülakat türünün ilk yetkin örneğini vermiştir. Arkadaşlar mülakat türünün Türk Edebiyatı'ndaki ilk yetkin örneğini veren ve Diyorlar ki adlı eseriyle bilinen sanatçı Ruşen Eşref Ünaydın'dır. I. Cevat Fehmi Başkut'un Nokta Nokta adlı eseri yurt dışında sergilenen ilk tiyatrodur. Arkadaşlar yurt dışında sahnelenen ilk tiyatro Cevat Fehmi Başkut'un Paydos adlı eseridir. Boşluk doldurmaları bitirdik. Devam edelim. İkinci soru. Mülakat ve röportajla ilgili verilen bilgiler doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. 15 puan. Her bir madde 1 puan arkadaşlar. 1 diyoruz. Mülakatı yapan kişi toplumun merak ettiği veya ilgi çekici konulara yönelik hazırladığı soruları konuşmacıya yöneltir. Doğrudur. 2. Sorular önceden hazırlanmaz. Mülakat sırasında doğaçlama sorulur. Yanlıştır arkadaşlar. Sorular önceden hazırlanır. 3. Mülakatta mülakat yapılan kişiye her türlü soru sorulabilmelidir. Arkadaşlar yanlıştır. Özel sorular sorulmaz. 4. Mülakatın amacı toplumu aydınlatmaktır. Evet arkadaşlar, o sanatçı, o yazar, yani mülakat yapılan kişiyle ilgili toplumu aydınlatmak amaçlanır. Doğrudur. 5. Mülakatta yazar kişisel görüşlerini yansıtır. Yanlıştır arkadaşlar. Mülakatta yazar her şeyi olduğu gibi verir. Kişisel görüşlerini katmaz. Röportajda katar ama mülakatta katmaz. 6. Mülakatta yalın, açık, duru bir dil ve anlatım kullanılır. Doğrudur arkadaşlar. Anlaşılması gerekiyor çünkü öğretici bir metin. 7. Mülakatta öyküleyici ve betimleyici anlatım kullanılır. Yanlıştır arkadaşlar. Mülakat öğretici bir metin olduğu için öyküleyici ve betimleyici anlatım daha çok anlatmaya bağlı metinlerde kullanılır. Yanlıştır. Daha çok bilgilendirici anlatım kullanılır. 8. Röportaj bir kişiyle sınırlıdır. Yanlıştır arkadaşlar. Röportaj bir kişiyle değil, birden fazla kişiyle de yapılabilir. Bir şehirle ilgili de yapılabilir. Herhangi bir yerle ilgili de yapılabilir. Yani bir kişiyle sınırlı değil. Mülakatta tek kişi vardır ancak röportaj bir kişiyle sınırlı değildir.
9. Röportajlar sınırlı bir okur kitlesine seslenir. Yanlıştır arkadaşlar. Mülakatta sınırlı bir kesim vardır. Mesela sadece o sanatçıyla ilgili olan kişileri ilgilendirir. Ancak röportaj büyük bir okur kitlesine seslenir. Yanlıştır. 10. Röportaj yazarı yeri geldiğinde metnini belge ve fotoğraflarla zenginleştirir. Doğrudur arkadaşlar. Bunu yapabilir. 11. Röportajlar günlük yazılardır. Tarihsel belge niteliği taşımaz. Yanlıştır arkadaşlar. Tarihsel belge niteliği taşır röportajlar. Evet arkadaşlar, biraz yukarıya taşıyacağım. 12. Röportajlarda yazarın kişisel görüşlerine yer verilir. Evet arkadaşlar, yazar kişisel görüşlerini katabilir. 13. Röportajlar da mülakatlar da gazete çevresinde gelişen öğretici metinlerdir. Doğrudur arkadaşlar. 14. İlk röportaj Tanzimat döneminde verilmeye başlanmıştır. Yanlıştır arkadaşlar. İlk röportaj Tanzimat döneminde değildir. 15. Röportajlarda ve mülakatlarda soru cevap tekniği kullanır. Doğrudur arkadaşlar. Hem röportajlarda hem mülakatlarda soru cevap tekniği kullanılır. Evet arkadaşlar, bu kısmı da bitirdik. Aslında arkadaşlar 3 soruyu kapsayan bir soru çözdük. Yani mülakatın özellikleri de sorulsa, röportajın özelliği de sorulsa, mülakat ile röportajı karşılaştırsa bunların cevabını verebilirsiniz. Umarım işinize yarar burası. Devam ediyoruz. Üçüncü soru, tiyatro ile ilgili verilen yazar eser tablosunu doğru bir şekilde eşleştiriniz. Ahmet Kutsi Tecer, Cevat Fehmi Başkut, Turgut Özakman, Molière, Orhan Asena, Recep Bilginer, Refik Erduran, Shakespeare, Turan Oflazoğlu, Melih Cevdet Anday. Eserlerimize bakalım. Cimri, Sarı Naciye, Keziban, Cengiz Han'ın Bisikleti, Mikado'nun Çöpleri, Buzlar Çözülmeden, Koç Yiğit Köroğlu, Hürrem Sultan, Romeo ve Juliet, Pembe Evin Kaderi. Arkadaşlar Cimri adlı eser Molière'e aittir. Molière D şıkkında var. Sarı Naciye Recep Bilginer'e aittir. F yazıyoruz. Keziban Turan Oflazoğlu'na aittir. İ yazıyoruz. Cengiz Han'ın Bisikleti Refik Erduran'a aittir. G yazıyoruz. Mikado'nun Çöpleri Melih Cevdet Anday'a aittir. J yazıyoruz. Buzlar Çözülmeden Cevat Fehmi Başkut'a aittir. B yazıyoruz. Koç Yiğit Köroğlu Ahmet Kutsi Tecer'e aittir. A yazıyoruz. Hürrem Sultan Orhan Asena'ya aittir. E yazıyoruz. Romeo ve Juliet Shakespeare'e aittir. H yazıyoruz.
Pembe Evin Kaderi Turgut Özakman'a aittir. C yazıyoruz. Evet arkadaşlar, cevaplarımız bu şekilde olacak. Devam ediyoruz. Dördüncü soru, anlatım bozukluklarını bularak nedenini yazınız. 10 puanlık bir soru. Her şıkkımız 1 puan. A. Yemeğini kesin bitirmiştir galiba. Arkadaşlar burada kesin diyor, burada galiba diyor. Bunlar birbiriyle çelişen sözcükler. Birbiriyle çelişen sözcüklerin bir arada yer alması anlatım bozukluğuna neden olur. Çelişen sözcüklerin kullanılması diyeceğiz. B. Bu pazar bahçemize ağaç ekeceğiz. Arkadaşlar ağaç ekilmez, ağaç dikilir. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılması ya da yanlış anlamda sözcük kullanması diyebiliriz. C. Okul müdürü okulu tatil ettirdi. Bu hafta gitmeyeceğiz. Tatil ettirdi yüklem. Tatil ettiren kim? Okul müdürü. Neyi okulu tatil ettirdi? Bu hafta gitmeyeceğiz. Gitmeyeceğiz yüklem. Kim? Biz gitmeyeceğiz. Nereye gitmeyeceğiz? Okula gitmeyeceğiz dememiz lazım. Yani buradaki okulu ifadesi buraya gelince okula olması gerekiyor. Dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu. Cümlemiz şöyle olmalıydı. Okul müdürü okulu tatil ettirdi. Bu hafta okula gitmeyeceğiz dememiz gerekiyordu. D. Alınan bu karar savaşta askerin daha çok ölmesine neden oldu. Arkadaşlar bir kere ölürsün, daha çok ölmesine olmaz. Alınan bu karar savaşta daha çok askerin ölmesine neden oldu demesi gerekiyordu. Yani askerin ifadesinin burada olması gerekiyordu. Sözcüğün yanlış kullanılması. E. Kardeşine haksız yere iftira attılar. Arkadaşlar iftira zaten haksız yere yapılan bir şeydir. Bu yüzden haksız ifadesi gereksizdir. Cümle şöyle olmalıydı. Kardeşine iftira attılar dememiz gerekiyordu. Gereksiz sözcük kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu diyeceğiz. F. Hiç kimse derse gelmedi, evde uyudu. Arkadaşlar hiç kimse olumsuz bir şeydir. Gelmedi de olumsuzdur. Burada sıkıntı yok. Ancak evde uyudu, hiç kimse evde uyudu diyemeyiz. Herkes evde uyudu dememiz lazım ya da hepsi evde uyudu dememiz lazım. Burada özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Ya da özne yüklem uyuşmazlığı da diyebiliriz. G. Arkadaşım kendini çok beğeniyor, burnundan tüy aldırmıyor. Burada bir deyim hatamız var. Arkadaşım kendini çok beğeniyor, burnundan kıl aldırmıyor dememiz gerekiyor. Deyimin yanlış kullanılması. H. Oğlunu dün pazarda gördüm. Arkadaşlar oğlunu ifadesi senin oğlunu dün pazarda gördüm, onun oğlunu dün pazarda gördüm. İkisi de oluyor. Yani bir anlam belirsizliği söz konusudur. Bunun nedeni de zamirden kaynaklanıyor. Zamirden kaynaklanan anlam belirsizliği de diyebiliriz. Sadece anlam belirsizliği de diyebiliriz.
Cümlenin şöyle olması lazım. Senin oğlunu dün pazarda gördüm ya da onun oğlunu dün pazarda gördüm. Yani bir zamirin olması gerekiyor. İ. Bu çocuk değil cümle kurmayı roman bile yazamaz. Arkadaşlar burada bir mantık sıralama hatası var. Sanki roman yazmak cümle kurmaktan daha kolaymış gibi anlaşılıyor. Yani cümlemiz şöyle olmalıydı. Bu çocuk değil roman yazmayı cümle bile kuramaz dememiz lazım. Mantık ve sıralama hatası. J. Arkadaşlar J kısmında herhangi bir anlatım bozukluğu yok. Tatile bir defa, geziye 3 defa gittim şeklinde vermişiz. Aslında soruyu hazırlarken amacımız başka bir şeydi ancak yapamamışız. Soruyu değiştiriyorum. Şöyle olması lazım. Tatile hiç, geziye 3 defa gittim dememiz lazım. Yani şöyle tatile hiç gittim, geziye 3 defa gittim gibi bir kullanım olacak. Bu da yüklem eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu. Yani cümlemizin doğrusu şöyle olmalıydı. Tatile hiç gitmedim, geziye 3 defa gittim dememiz gerekiyordu. Bu cümle iptal arkadaşlar. Aşağıdaki cümleyi baz alacağız. Yüklem eksikliği diyoruz. Evet arkadaşlar, burayı bitirdik. Cümlenin ögelerine geçelim. 5. Aşağıdaki cümleleri ögelerine ayırıp altlarına yazınız. A. Ülkenin günlük siyasal olaylarını ve toplumsal bozukluklarını eleştirel bir yaklaşımla ve etkileyici bir biçimde yansıtır. Arkadaşlar yansıtır, yüklem. Kim yansıtır? O yansıtır. Burada gizli öznemiz var. O neyi yansıtır? Ülkenin günlük siyasal olaylarını ve toplumsal bozukluklarını şeklinde almamız lazım. Çünkü burada bir tamlama var. Belirtili isim tamlamasıdır. Belirtili nesne diyoruz buraya. Nasıl yansıtır? Eleştirel bir yaklaşımla ve etkileyici bir biçimde, burası da zarf tümleci olacak. Arkadaşlar gizli özneyi saymıyoruz. Bu kısım belirtili nesne buraya kadar arkadaşlar. Eleştirel bir yaklaşımla ve etkileyici bir biçimde burası zarf tümleci, yansıtır kısmı da yüklemimizdir. Yani belirtili nesne, zarf tümleci ve yüklemden oluşmuştur. B. Sözlerinden çok adının önem kazanması bir eleştirmenin en büyük korkusudur. Bir eleştirmenin en büyük korkusudur yüklemimizdir. Çünkü burada bir tamlama var arkadaşlar. Burasını bir bütün olarak alacağız. Bu da onun sıfatıdır. Burası yüklem olacak. Bir eleştirmenin en büyük korkusu olan ne? Sözlerinden çok adının önem kazanması. Burası da öznemiz olacak. Yani bu kısım özne, bu kısım da yüklem olacak.
C. Ünlü yazar söyleşimiz sırasında bana bugünlere nasıl geldiğini anlattı. Anlattı yüklem. Anlatan kim? Ünlü yazar özne. Ünlü yazar neyi anlattı? Bugünlere nasıl geldiğini. Burası belirtili nesne. Kime anlattı? Bana anlattı. Dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı. Ne zaman anlattı? Söyleşimiz sırasında. Burası da zarf tümleci olacak. Yani burası özne, burası zarf tümleci, burası dolaylı tümleç, burası belirtili nesne, burası da yüklem olacak. D. Herkesi duygulandıran soylu bir davranıştı. Herkesi duygulandıran soylu bir davranıştı yüklem ne? O. O gizli öznedir arkadaşlar. Sadece yüklemden oluşmuştur. Ki herkesi duygulandıran bir davranıştı, soylu davranıştı, bir davranıştı. Bunlar sıfatlardır arkadaşlar. Bunları bölmüyoruz. Sadece yüklemden oluşmuştur. E. Her çağ kendi şiirini ikinci bir dil yaratarak oluşturur. Oluşturur yüklem. Oluşturan ne? Her çağ, burası özne. Her çağ neyi oluşturur? Kendi şiirini, burası belirtili nesne olur. Nasıl oluşturur? İkinci bir dil yaratarak oluşturur. Burası da zarf tümleci olacak. Yani özne, belirtili nesne, zarf tümleci yüklemden oluşmuştur. Evet arkadaşlar, bu sorumuzu da bitirdik. Devam ediyoruz. Altıncı soru. Aşağıdaki parçada yay ayraç ile gösterilen yerlere uygun noktalama işaretlerini getiriniz demişiz. 10 puan arkadaşlar. 5 tane boşluğumuz var. 2009 ÖSS sorusu arkadaşlar bu. Çevrenizde olup biten her şeyden birkaç dakikalığına uzaklaşıp ruhunuzun derinliklerinden gelen kısık sesli müziği dinlediniz mi hiç? Soru işareti. Aslında bu müziğin sözü, bestesi tamamen size ait. Emin olun o şarkının sözlerinde çok şey gizli. Nokta. Beden, ruh sağlığına dikkat et. Para, kariyer önemli ama senden önemli değil. Arkadaşlar burası bir cümle, burası başka bir cümle. Burada virgül olduğu için yine burada da virgül var arkadaşlar. Yani sıralı cümlelerin arasında virgül varsa birleşme noktaları noktalı virgüldür. Buraya noktalı virgül gelecek. Para, kariyer önemli ama senden önemli değil. Sevdiklerini, bundan da önemlisi kendini ihmal ediyorsun diye fısıldayacak o şarkının sözleri. Arkadaşlar bir alıntı ifadesi var. Buraya virgül getireceğiz. Nereden mi biliyorum? Soru işareti. Çünkü bunları yaşıyorum. Arkadaşlar ilk boşluğumuz soru işareti, sonraki boşluğumuz nokta, sonra noktalı virgül, sonra virgül, sonra soru işareti gelecek. Evet arkadaşlar, bu sorumuzu da bitirdik. Sınavımız bitti. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.